Evet arkadaşlar, otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde MOGLOK bitkisel menşeli organik sıvı gübremizi e, patina e, cinsi arpamıza uygulamasını yapıyoruz. Bu arpada herhangi bir üst gübresi uygulaması yapılmadı. Kumsal bir arazide şöyle gösterelim.
Sertali Bey. Karıştıralım mı hatta?
Karıştır karıştır. Karıştırıcı aç.
Karışıyor zaten.
Tamam karıştır. Ee, organik sıvı gübremizin etkenleri e, kökte saçaklandırmayı arttırıyor. Topraktaki bulunan kimyasalı çözüp e, bitkinin alımını hızlandırıyor. Kardeşleştirme sayısını arttırıyor. Ve e, mahsullerin hektoritesini arttırıyor. yüzde otuz verim artışı sağlıyor. Bunu bizzat kendi arazilerimize deneyerek, uygulayarak, gözlemleyerek tüm çiftçilerimize öneriyoruz. Karıştırıcı açık mı Mevlüt?
Ne?
Bence karıştırma, şunu indireceksin de öyle karıştıracaksın.
Abi onu indirdin atar.
Neye atar?
Arkaya atar. Şu an karıştırıyor.
Şu vanaydı, aşağıdaki vanaydı şimdi.
Bu açık.
Kapat bak.
Arkaya şu şey gitmez o zaman bunu kapatırsan.
Tamam aç o zaman. Benim bildiğim de şu karıştır, karıştırıcı öne alacak.
Bu devir bu de, bu, bu devir dayı.
Karıştır.
Karıştır. Bak o tepedeyken karıştırıyor. İndirdin atmaya başlıyor.
Tamam.
Şöyle bak mı bak bak. Bak.
Sondakini açma da. En sondakini kapat.
Bak bunlar aç.
En sondakini kapat. En sondaki hortumu.
Bak gördün.
Şimdi kırmızıyı açtın yürüyecek.
Yok açmıyor diyor. Gördün mü?
Devam et.
Orhan Bey o vanayı aşağı indirebilir misin?
Arkadaşlar bu üründe e, bol miktarda su öneriyoruz.